Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Vallahi gerçekten güzel işler çıkarttık değil mi İnekçi? Abi önceki bölümde ne oldu? Bu seni ilgilendirmez. Niye ya? İşte. İşte bu seni ilgilendirmez. Ben niye? Ha, boşu mu var? Burada sandık oluyordu. Sandık. Ha, bu taşın kaya ha burada vardı. İçinde şeyler vardı. Peki bu kayanın içinde ne var? Şimdi ya bir şey olmaz ki bak. Sen. Heh. Ay çok yaktık ya. Hemen elimizde su kovası olsaydı hemen hemen taklardık. Bakın hiç öncüsü yok. Yiyelim. Tamam. Kamp kuralım böyle. Zombiler. Şey yapalım. Bunları keselim. En son başta bunları keseceğim. Keselim. Kim geldi? Ben geldim. Nereden geldin? Gel. Seni eşoşek seni. Ben niye yatmadım? Yatayım. Oy, bir ileri geçelim de birisi var. Sen nereden lan? Ben seni öldüreceğim. Bu öldürürsün. Ne öldürüyorsun bakayım? Kim dedi onu? Ben yaptım. <gasps> Hemen eve saklayalım. Eyvah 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 eyvah. Geliyor. Nereden geldin? Kaçın. Burada da bir tane creeper var. Lan ne oluyor? Aa, bu mal öldü. Aa, aa. Ha, bu öldürüyor bak. Kandırdı beni. Aa, aa, geç. Aa. Ah. Kaç tarafına geldi değil. Oh, geldik sonunda. Şimdi yiyelim. Parlayan meyveler. Bu mal creeper nerede? Şimdi bunlar bir iki tane. Crafting table'ımızı alalım. Bakalım. <gasps> Geldi Creeper. Bak şimdi aklıma geldi. Az kalsın ölecektik. Kalk yapayım da sana ben öldüreyim. Aa!
Burada da bir tane köy kırıcı var. Oo, merhaba. Ne yapıyorsun? Tüm kayıplar nerede? Bu seni ilgilendirmez. Hadi gel şuraya. Gelmek mi? Tamam geliyorum. Aa! Nasıl bir ateş birisi var? Hadi. Amma da bu. Geri tepki. Çok iyi. Geri tepkileri çok severim ben. <laughs> Şimdi biraz da odun kırarsa. Tamam, şurada bir tane odun kıralım. Atalım. Babanlardan bir tane kalkan yapalım. Kalkan nasıl yapılıyor? Silahlardan. Ha işte kalkanımız oldu. Kalkan seni çok sevdi. İlk olarak daha önce işte bu bu bölümlerde çok şeye gitmiştik. Şimdi mağara var. Oy, deniz kabuğu çıktı. Ama seni öldürmem gerek. Aa, yanıyorum. Eyvah, şimdi öleceğim. Şaka yaptı. Hmm, şimdi ilk yaptığım ne? Bu taraftan şeye gitmek. Su nasıl bulacağız? Ko şey burada su alırdı, sular vardı. Sanırım buradaydı. Ama buradan kurtarmak imkansız arkadaşlar. Yani buradaki hedeflere ulaşmamız gerekiyor. Tintin var. Aa, Tintin bizimle de yardım eder. Ama şeyimiz yok ki, çakmamız. Çakmamız yok lan, çakma. Lan ne oluyor? Hı, şuralar olur. Nasıl gideceğiz oraya? Ender pearl'ım yok ki. Ağacı büyütelim. Yani fidanları. Aa, yine reklam çıktı. İlk olarak beklemek. Tamam. Yeniden başlıyoruz. Biterse. Ah, bitti. Hı? Bak seninle işimiz yok. Neyse. Fidanı getirelim böyle. Bunları böyle büyütelim. İşte sıradan bir ağaç oldu. Bunu hep bir daha yapmamız gerekiyor. Koy bunu aç. Sonra eve git. Ana ciddi lan beni. Ya neyse, burada zombi ölmüş. Kimin oldu o ya? Partiyesiz çıktı. Yoksa birileri mi patlattı?
Kim ne oldu? Lan kim bu? La biri, bunlara kolos söyleyin daha. Biri bomba mı attı? Altın kuşlar ne yapıyor be? Yediğinde ne olacak? Bize güzel şeyler veriyor. Yani açlık tutması güzel. Abi bunu da yapacağımızı biliyoruz. Bu ya aşağına iniyor bak. Şu an bakın inişi. Nasıl ineceğiz? Şöyle sokağımız olsun de hemen atlardı. Ama buradan çıkmak imkansız. Buldum, başka bir yere gidelim. Bakalım neler var neler yok. Aşağı geldik, plan bulduk, hemen geldik. Kıralım. Demir, oh, demirler çıktı. Keşke su çıksaydı ya. Burada su kaynağı var mı arkadaşlar? Ay, bir de su kaynağımız yok ki. Hemen su kaynağımıza gerek. Su alamazsak kolayca su alamayız. Onun için şey etmek. Eyvah. Şimdi sıçacağım. Neyse. Haydi bakalım. Maceraya gidelim. Kaynak su bulacağız. Kaynak su nasıl bulacağız ona ben bilmiyorum. Daha önce bunlar vardı ya. Ha doğru. Daha önce vardı bunlar. İlk olarak burada mağara var mı? Ha, boşluğun üstünde vardı mağara. Ya suyumuz olsaydı hemen atlardık. Bu saatte su gerek. Aynı şeyin gibi. En ısı oyuncular için. Böyle yapalım, suya suya atlardım. Orada su kaynağı vardı. Evet, burada su kaynağı. Daha önce burada bir tane su kaynağı vardı. Lan şuna ben kırayım şunları. Daha önce şimdi. Hayır, burada su olmasa gerekiyordu. Oyunun su oradaydı ya. Ben inanamadım. Amacımız oraya gitmek. Burada su kaynağı var mı? Daha önce gitmediğin yer orası mı? Evet, daha önce gitmediğim yer orası. Mesela bunun içinde su çıkacak. Of. Aa, burası. Daha önce bu daha önce gittiğimiz yerde. Yok, orada. Burada. Heh, buradaki. Buradaki hatta. O mağaraya gidersem başıma kötü şeyler gelir mi? Yok. Eyvah, içinde maya var bak. Ay, kalkan mı kıracak lan bu? Uy, Creeper da geldi. Patladı. Eyvah, bizim de öldürüyor, geçiyor. Ha, kavga ediyorlar. Ay, Sen karışmayın. Ben kayışacağım şunları. Siz mi kazandınız? Lan öldür. Hadi. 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 Kalkan golü. Heh, tamam. Kim geldi? Asasını ölecektim. Oy. Biri mi geliyor? Hemen yiyin şunları. Ah, burada su kaynağı var. Ona bulmamız gerek. Ama kaçalım. Of. Neyse burada beklesek iyi olur. Canlarımız olsun. Ama çaktırmadan gidip. Ya sen mi geldin? Evet. Uy, iskelet var. İkisiyle kavga ediyor. <gasps> Bence geliyorlar. Bence gitmesek iyi olur. Başka su kaynağı bulalım. Ma beni öldürecekti ya. Su öldürdü. Bunları öldürdü kanalı satayım. Neyse. Bu mal ne yapıyor? Aa, beni buldu. Neyse. Lan in lan. Ağaçtan bu mallar inmiyor. Ne yapacağız? Lan inin lan inin. Vallahi sesini döveceğim he. Lan ne oluyor? Aha su. Bekleyin lan su. Hemen geliyorum. Ne? Hemen bir şey oldu ya. Hayır, su bir anda gidiyor. Burada da bir tane yer var ama hepsi suyla çevrili. Burayı buzla çevirmemiz gerek. Ah, ne oluyor ya? Onların hepsini buzla çevirdik ya. Aa, lapis lazuli. Hemen alalım. Ay, lapis lazuli alamazsınız. Bunu bırak. Biz zaten altın avuç yiyoruz. Ama olsun. Tamam, artık suyu elde ettik. Nerede bir dahaki bölümde? Oo, ben seni buluyordum. Nerede lan? Mal kaçıyor, şuna bakar mısın? Hayır. Böyle oluyor. Kocacan yer kalmadı. Bana ne yerin kalmadıysa iyidir. Hayır. Hayır. Gitti. Lan mağara açtı. Uy, mağara açtı. Lan hepsinin üstüne. Hiç. Ay, kim geldi? Ben attım. Sen mi attın? Söyle. Alır bebek. Ay tamam. Lan kim saldırıyor? Ben saldırıyorum. Aa, sen mi? Lan ben seni görmesem olur mu? Ay kaçıyor geri. Ben... Aa geliyor vallahi geliyor.
Eyvah, manyatıklar var ya valla. Ağzını satayım. Tüh. Ama olsun, başka bir yere geçiyoruz. Aynı yere doğduğumuz yer. Tam işte burası. Yani yaptığım yer. Of. Neler yaşadım, neler yok bilmiyorum. Şimdi kırayım şunu. İçinden ya oğlum kötü şeyler çıktı. İskeletler neler çıktı? Ben inanamadım gitti ya. Aha Enderman. Bu artık şey ışınlanabiliriz. Enderman. Kim lan bu söylenen kim? Aha Enderman. Enderman. Aha tamam. Seni öldürmem canım. E, neredesin lan? Uy, lan ne yaptın? Mal şeye kırdı. Aa buradasın. Daha önce aradığın yer. Lan sen kimi öldürdün lan ha? Batımı sos. Uy, iki tane geldi. Evet, iki tane geldi. Sakin ol. Of, kendisi su. Aa su. O zaman gelmeyecek. Aa! Biraz daha sakin olmamız gerek. Enderman! Beni öldürdü. Hayır, Enderman gitti. Aa koca at geldi. Merhaba at. Ay, anasının alı. Kim geliyor? Uy, nereden geldiniz? Allah'ım. Ay Enderman, seni öldüreceğim. Nerede bu mavi Enderman? Buldum lan, söyle. Ay Creeper. Creeper. Hayır. Oğlum nasıl hava yaptın öyle? Buraya bulamamaları için buraya gitmemiz gerek. Savaş, savaş zaten devam ediyor. O nereden geldi? Kaç. Ben de ben de senden. Aa, abi bana saldırıyor bal. Oğlum sen niye saldırıyorsun? Aa, kardeşim. Hemen ona bas verin. Ona bas verin. Bas verin. Evet arkadaşlar. Tamam diyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bunlarla bu malları öldüreyim ben.